Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yıllardır bu kürsüden torba yasanın anayasaya aykırılığını, bütüncül olmayan yasa yapma tekniğin alışkanlığının yeni yeni sorunlara yol açtığını, diğer komisyonları yok sayarak sadece Plan Bütçe Komisyonu üzerinden yapmayı olağanlaştıran bu uygulamadan bir an önce vazgeçilmesini anlattık durduk. Bunu sadece biz görmüyoruz, üyesi olduğumuz uluslararası kuruluşların da gündeminde yer aldı. Avrupa Konseyi'nde bulunan Yolsuzluğa Karşı Devletler Grubu 2 hafta önce bir rapor yayınladı ve bu raporda Türkiye'ye defaatle torba yasa uygulamasından vazgeçilmesini tavsiyede bulunduklarını, ancak bir türlü bu tavsiyenin gerçekleşmediğini eleştiri olarak yer aldırmışlar. Türkiye'ye de Haziran 2024'e kadar bu konuda süre vermişler. Yani bir söz var ya, azıksız yola çıkanın iki gözü torbada olur diye, sizin de bu plansız, programsız yönetememezliğiniz yüzünden bu meclis gözünü başını torbadan alamadı. Değerli milletvekilleri, hepinizin zorlukla yüzleştiği bir yılı geride bırakıyoruz. Doğal afetler, anayasa ihlalleri, iş cinayetleri, intiharlar, emek hırsızlığı derken açlık, sefalet dolu bir yılı geride bıraktık. 2023 neredeyse bir yıl değil 10 yıl gibi geçti hepimize. Yaşadıklarımızı geride bıraktık ama bunları unutmuyoruz tabii ki. Mesela depremin acılarını ve hala sarılamayan yaralarını unutmak mümkün mü? İşçiye, memura, emekliye, çiftçiye dayatılan sefaleti unutmak mümkün mü? Hemen hemen her gün bir kadın katledildi. Bunu unutmak mümkün mü? Toprağa verdiğimiz kınalı kuzularımızı unutmak mümkün mü? Bu kürsüde gerçekleri haykırırken kaybettiğimiz milletvekili arkadaşımız Hasan Bitmez'i unutmak mümkün mü? Yargıtay eliyle meclise ayar vermeye çalışılmasını unutmak mümkün mü? İhtiyaca rağmen atanmayan öğretmenleri, kadro bekleyen mühendisleri, işsizlikten intihar eden gençlerimizi unutmak mümkün mü? Kara para aklayan fenomenlerinden futboldaki saadet zincirine kadar bu ülkedeki hemen hemen her kokuşmuşluğun altından bir AKP'linin çıkmasını unutmak mümkün mü? İktidarın vaatleri vardı, bunları da unutmuyoruz. Mesela mülakat kaldırılacaktı. Staj ve çıraklık mağdurları hakkını alacaktı. Mesela esnaf 7200 prim günüyle emekli olacaktı. Mesela memura 3600 ek gösterge uygulanacaktı. Mesela taşeron işçiler kadro alacaktı. Bu seçim vaatlerinizi tutmadığınızı unutmak mümkün mü? Hani bir şarkıda diyor ya, sizi unutmaya ömrümüz yeter mi? Yetmez bizim ömrümüz. 2024 yılına girerken benim de bu meclisteki son konuşmam, bu ülkedeki eşitlik, özgürlük, demokrasi, mutluluk, huzur için, saray için değil tabii, halk için daha fazla umut, daha fazla direniş, daha fazla dayanışmayla emekçinin, ezilenin, üzülenin, dara düşenin, gün yüzü görmeyenin, hırsızlara, arsızlara, utanmazlara karşı, yani kötülere karşı iyilerin galip geleceği bir yıl diliyorum hepinize. Ve sözlerime son verirken bir şiirle bitirmek istiyorum. Madem ki son konuşmam.
Haykır acını ey halk, baş eğme haykır. Bir yol kavşağındasın ve ancak yaraların haykırışlarla onarılır. Bir yol kavşağındasın ve senin değişmek için çırpınıyor kaderin. Kuşan alnında biriken o kara teri, sırtında şakırdayan kırbacı kopar. Soluk al, ışıldat o mazlum yüreğini. Bak korlaştı acıların, kozalandı. Ey halk, parçala şu nankör suskunluğunu. Baş kaldır artık. Sevginin ve öfkenin uğultusunu bağrına vura vura taşırken sana karşılık gözetmiyor o gencecik insanlar. Ne barbarın tehdidi ne dişleri kıran elektrik dalga dalga yayılan o rüzgarı durdurabilir. Bu direniş senin için ey halk. Bu çığlık senin kollarınla yıkılsın şu köhne dünya ve coşkuyla yeniden kurulsun bu hayat. Bir yol kavşağındasın fakat mutlaka değişecek kaderin. Bunu bekliyor şu ıslak çukurlarda yürüyen şu yoksul çocuk. Bunu bekliyor göz evleri kurutulmuş analar. Bunu bekliyor zincirin oyduğu bilek. Bunu bekliyor açlık, kuraklık, ılık ılık akan kan. Bunun için en gençlerimizi ölümle tanıştırdık. Kuşan kendini artık. Biraz da gövdeni yüreğinle kırbaçla. Ey halk, haykır acını, bu kara dumanı dağıt diyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.